Evet, aklımdaki kişiyi merak ediyor muyuz? Hem de nasıl, hiç sormayın. Şimdi gelen yorumları da değerlendiriyorum. Biliyorsunuz ki iki yerde de yayınlar yapıyorum. Bazen çok fazlasıyla yorum alıyorum. Sizlerin isteği üzerine aslında yine iki bölüm yapacaktım. Fakat tekten geçmek istiyorum. Ee, ana noktalarımız neler ona bir bakalım. Eğer benimle uyumlanıyorsanız lütfen beni dinleyin ve ona göre hareket edelim sevgili dostlar. Burada bir iş için, bir olay için büyük bir kişiyle konuşma durumu söz konusu olacak. Fakat bu konuyu beklerken yaşanılan bir başarısızlık, bir olumsuzluk gereksiz yere tartışmaya neden olacak. Bu tartışmamızda lütfen sakinliğimizi koruyalım sevgili dostlar. Aynı zamanda aklımdaki kişinin vermiş olduğu sözü tutmama pozisyonu gözüküyor. Burada e, aklımdaki kişinin bir açığını yakalayabilirsiniz. Bakarsınız söylediği yerde değil farklı bir yerde çıkacaktır. O zaman büyük bir hayal kırıklığı ve ne yapmanız gerekmiş olduğu konusunda şaşıracaksınız. İşte bakacaksınız hiç bakımlı olmayan şık bir şekilde çıkmış, saçını başını düzeltmiş, dışarıya çıkmış. E siz de bunu bir şekilde yakalıyorsunuz. İşte internetten yakalarsınız, arkadaşınızdan duyarsınız, bir arkadaşınız resmini çeker gönderir gibi de değerlendirebiliriz. Her türlü alternatif yaşanabilir. Çünkü biliyorsunuz ki çok fazla insanız, herkes aynı olayları yaşamıyor ama aynı tarz olayları farklı farklı bir şekilde kendisine döndürüyor ve yaşıyor olarak da gösteriyor. Bu sizi biraz üzecek, gerileceksiniz, kendi iç dünyanıza kapanacaksınız olarak gösteriyor. Bunun için sakinliğimizi korumalıyız. Bu arada burada yaşamış olduğumuz çok enteresan bir pozisyon gözüküyor. Hem ailemizle ilgilenirken yoğunlukta babamızın beğenmemiş olduğumuz huyları aklımdaki kişide, yani blokaj alıyorsunuz. Ee, çok enteresan çıktı bugünkü açılım. Ve burada yoksunluk hissediyorsunuz. Yani sanki babamızın şefkatini arıyoruz. Babamızın bize nasıl davrandıysa o sistemde davranmasını istiyoruz. Ama iyi ve kötü yönlere baktığımızda da aradığımızı tam net olarak aklımdaki kişiden bulamamışız. Belki de babamızın öğretileri şu an tersine çıkıyor. Bu da mümkündür. Peki aklımdaki kişiyle ilgili yaşanacak olan sorunlar, onun bu bugün özellikle e, kendisini egolu, işte her şeyi bilir, bu sistemde hareket ettiğin için ona biraz kızgınlığınız söz konusu. Çok hızlı değişim ve gelişim gösteriyor. Bu da e, kişiliğindeki Bir takım bozuklukları veya işine geldiği gibi davranması sisteminde de değerlendirebilirim. Aklımdaki kişi diyor ki ben kendimi de koruyorum, seni de koruyorum, seni de düşünüyorum ama şu an birazcık kendi kafamı dinlemeye ihtiyacım var. Bu söylemiş olduğu kelimeler veya konuşacak olduğunuz, yakalamış olduğunuz o açıklar sizi hayal kırıklığına uğrattığı için ayrılmış olduğunuzu bile düşünme pozisyonu varlığını gösteriyor. Bugünkü açılımı pek beğenmedim ama uyarı sistemli gidiyor. Burada aklımdaki kişi e, maalesef e, pek güven hak etmiyor. E, Bugün söylenilenlere dikkat etmenizi istiyorum. Daha çok ım, kontrollü davranmakta, kendimize güvenerek davranmakta ve aklımdaki kişiyi çok sıkıştırmamakta fayda var derim ben. Gene de karar sizindir sevgili dostlar.